Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlere ballı, baharatlı sosuyla muhteşem çıtır kanat tarifi vereceğim. Fırında yapacağız. Ve muhteşem çedarlı, kremalı, sütlü bir makarna tarifi vereceğim. İnanılmaz lezzetli oluyor. Öncelikle kanatları güzelce yıkadım. Ardından görmüş olduğunuz gibi her bir kanat tavuğun üzerine 3'er adet çizik çiziyorum. Ekleyeceğimiz baharatlar tavuğa çok güzel bir şekilde işleyecek bu sayede. Bütün tavukları bu şekilde hazırladım. Bir paketin içerisinde 10 adet çıkmıştı. Toplamda 10 adet kanat kullanıyorum. Tabii ki bu miktarı arttırıp azaltabilirsiniz. Sosu için bir tatlı kaşığı kadar köri baharatı ekliyorum. Yarım tatlı kaşığı kadar karabiber ekliyorum. Bir tatlı kaşığı dolusu toz kırmızı biber ekliyorum, acısız. Dilerseniz bol acılı da yapabilirsiniz. Ve bir tatlı kaşığına yakında bal ekliyorum. Bal çok güzel bir lezzet veriyor. Mutlaka deneyin. Ardından bir büyük diş sarımsak rendeliyorum. Eğer sarımsak dişiniz küçükse 2-3 adet rendelemenizi tavsiye ederim. Oldukça güzel bir lezzet veriyor tavuğa. Bu arada fırınımı 200 derecede alt üst ayarda ısınmaya bıraktım. Isınmış olan fırına süreceğiz ki güzel güzel hızlı bir şekilde pişsin. Yarım tatlı kaşığı kadar tuz ilavesi yapıyoruz. Tuz miktarını lütfen kendinize göre ayarlayın. 4-5 yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekliyoruz ve şöyle güzelce bir karıştırıyoruz. Buna ben acı biber salçası eklemeyi unuttum. Hemen aklıma geliyor ve bir tatlı kaşığı da biber salçası ekliyorum. Bunu yazdan ben kendim hazırlamıştım. Girdiği her yemeğe lezzet veriyor. Özellikle tavuk tariflerinde biber salçası kullanmanızı tavsiye ederim. Hem çok güzel kızarıyor hem de güzel bir lezzet veriyor. Hazırlamış olduğum tavuk kanatları bu şekilde tepsiye diziyorum. Bu tavukları sabahtan marine edip bu şekilde dolaba kaldırabilirsiniz, üzerini streçleyip. Akşam da pişirirseniz çok daha güzel lezzetli olur. Çünkü baharat tavuğa güzel bir şekilde işlemiş olur. Isınmış olan fırına gönderiyorum. Benim fırınım 45 dakikada pişirdi. Fırından fırına pişme süresi değişir. Lütfen kontrollü bir şekilde pişirin. Güzelce nar gibi kızarana kadar fırından çıkarmayın. Bir yandan ben tencereme su koymuştum ve kaynattım. Yarım paket makarna pişireceğim. Normalde mac and cheese tarifi yapacağız. Burgu makarna kullanılıyor bu tarifte. Bu sefer tagliatelle makarna kullanacağım. Ama elinizde ne varsa onu kullanabilirsiniz. Burada su miktarı önemli çünkü makarnamızın suyunu dökmüyoruz. Güzel sütle ve suyla beraber pişecek, kremasıyla, peyniriyle hakiki güzel bir makarna sosuyla birlikte pişer. İşte sosunu ayrı yapayım, üzerine dökeyim. Olmaz arkadaşlar. Su miktarı şöyle olacak. Makarnaları üzerine koyduğunuzda böyle makarnaları bastırmayacak kadar, hizasından biraz daha az diyebilirim.
Görmüş olduğunuz gibi. O yüzden suyu fazla kaçırmayın. Suyu fazla kaçırırsanız birazını dökün. Tuz ilavesi yapıyoruz. Bir yarım tatlı kaşığı kadar. Ardından 1 su bardağı da süt ilavesi yapacağım ve sütle beraber haşlamaya bırakacağım makarnayı. Daha önce 2 sene önce tarif vermiştim. Tam tarif, tam ölçülü. Bu yarım ölçü olacak şimdi. Mac and cheese tarifi diye yemekler kısmından bulabilirsiniz. Veya bu videonun altına da ekleyebilirim. Ara ara bir karıştırın. Sütlü tarif olduğu için de taşma vesaire olabilir. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirin. Şimdi makarnalarım yumuşadı. Yumuşamış olan makarnaya yarım paket süt kreması ekliyorum. Ardından 4 adet cheddar peynir ekleyeceğim. 4 dilim. 5-6 dilime kadar çıkartılabilir. Bir avuç kadar da kaşar peyniri ilavesi yapacağım. Mutlaka cheddar peyniri ile denemenizi tavsiye ediyorum. Hem çok güzel bir renk hem çok güzel bir lezzet veriyor. İnanılmaz lezzetli. Ama yoksa kaşar peyniri ekleyin. Rengini vermesi için de zerdeçal ekleyebilirsiniz bir çay kaşığı kadar. Bir makarna severseniz eğer mutlaka bunu deneyin. Makarna sevmeyen dahi sever. Çocuklar için de oldukça vitaminli. Peynir yemeyen çocuklar, benim çocuklar özellikle yemiyor. Bu tarifleri yaptığımda da çok güzel bir şekilde tüketiyorlar. Bu sayede peynir de yemiş oluyorlar. Makarnamız hemen 1-2 dakika içerisinde hazır olacak. Peynirler içerisinde müthiş bir şekilde eriyor. Bunun şu an çok sulu göründüğüne bakmayın. Böyle ilk sıcaklığı çıktıkça o su tamamen çekilecek. O yüzden hiç gözünüzü korkutmasın. Böyle sulu sulu olmuyor. Bol sulu olması daha güzel tabii ki. Tabağınıza aldığınızda böyle kuru ve ılık bir şekilde tüketilmez zaten bu. Sıcak sıcak servis etmelisiniz. Bakın bu kıvam çok iyi, mükemmel. Hemen sıcak sıcak servis etmelisiniz. Ilıdığında veya soğuduğunda bu makarnanın lezzeti kalmaz. O peynirin o akışkanlığını, o lezzetini alamazsınız. O yüzden sıcak sıcak servis edin. Bakın muhteşem. Gerçekten harika oldular. Şimdi kenara alalım tenceremizi ve tavuklarımız da pişti. Görmüş olduğunuz gibi nar gibi çok güzel kızarmışlar. Bu eklemiş olduğumuz baharatlar gerçekten çok iyi. Tavukları bu sos ile yapmanızı tavsiye ediyorum fırında. Şimdi servis edelim. Makarnaları tabağıma alıyorum. Denemiş olduğunuz tarifleri bana Instagram'dan DM'den gönderebilirsiniz. Hikayenizde etiketleyerek paylaşırsanız ben de hikayeme sizleri ekliyorum. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok kıymetli. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum.
Genelde pasta börek paylaştığımızda biraz da yemek tarifleri olsun isteniyor ama yemek tarifi paylaştığımızda çok fazla izlenmiyor, ilgi de görmüyor açıkçası. İstiyorsanız gerçekten bu tarz tarifler yorumlarda belirtin. Umarım faydalı ve güzel bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.